Arkadaşlar. Bu sefer sizlere Epic 2'nin 6. bölümünü sunacağım. Şimdi burada kurbağalar var arkadaşlar. Biz hemen geçelim arkadaşlar. Şu kurbağalar dillerini uzatarak bizim canlarımızı öldürüyorlar. Neyse, biz kaçalım da yemesinler şundan. Bu arada arkadaşlar, size bir şey öğreteyim. Şurada bir bakayım. Tamam, şimdi öğreteyim. Ama şöyle bir yol yapmamız lazım size. Dondur. Ne yaptığını sanıyor bu ya? Dondururum. Benim de dondurucu kalemim var. İstediğim gibi dondurabilirim. Arkadaşlar bakın. Buraya bunların çocuklarını getirmemiz lazım oluyor. Bunların çocuklarını da size gösteriyorum yerlerini hızlıca. Hemen hemencik gösteriyorum şöyle. Birazcık daha gideceğiz. Gideceğiz. Tamam, tam burası. Bakın, bunlar çocuklarım. Neyse, gel gel. Ne gelmiyorsun? Gelsene. Bu sizi takip ediyor. Siz hiç hareket etmezseniz o hiç hareket etmiyor. Bunu onların ailesine götüreceğiz arkadaşlar. Altta timsah ailesi vardı ya, onlara götüreceğiz. Arkadaşlar, şu kurbağalar da dillerini uzatıyor. Yeter ya. Geldi geldi. Tamam, geldi. Tam burada. Arkadaşlar, burada geldi. Bu açıyor burayı. Ama bir şey olmuyor. Ben bütün yapbozları yapmıştım. Buradan yapboz alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Ama kılıç kaleminiz olmalı ya da anahtar. Ben size onu sunayım. Kılıç ya da anahtar kalemini olması lazım. Arkadaşlar, hadi gidelim. Şöyle gidelim. Ne yapacaktık ha? Arkadaşlar, şuraya geçmemiz lazım oluyor. Bakın şimdi şu yolda geçiyorum. Hazır mısınız? Ha! Hayır, yeme yeme. Canım, yeme hepsini ya. Canım, yemeni kim istemiş kurbağa ya. Şöyle de yol yapalım. Tamam, burası çok iyi. İçeri geldik. Checkpoint'imizi de aldık. Arkadaşlar, checkpoint'imizi de aldık. Şimdi bakın, buradan gelmiyoruz şeyde. Şuradan bakın. Bir sürü Şey var. Burada su var. Neyse. Arkadaşlar bakın burada yaratıklar oluyor. Yani kötülük neredeyse yaratık da orada oluyor hep zaten. Bak bak. Gel. Gel. Gel de görelim zaten. Yerinden geçemiyorsun zaten. Bu arkadaşlar ikinci bölümde de geçiyordu. Yani bu alt bölümde de yapılıyor. Bu canavar alt bölümde de vardı. Ben biliyorum bu canavar alt bölümde de olduğunu. Tam 5 canımı yediler ya. İşte can yediler işte. 5 tanesini. Neyse bir şey olmaz. Kazanacağız zaten. Bir şey olmaz. Gel. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ağaç var ağaç. Ağacın yanında ne yapacaksın şimdi sen? Kötülük. Gene öldü. Bakın ya ağacın orada ağaç yapın. Sonra da bak gene geldi ya. Hepsi sıra sıra geliyor ya. Sıra sıra gidiyor. Şöyle yol yapacağız alttan ama. Ya geç ya fare. Öf, tamam tamam. Hepsi öldü ya. Bir tane daha mı ya? Neyse öldürürüm. Sadece 4,5 canım kaldı ya. Bununla hiçbir şey başaramam. Ama hadi hayırlısı. Geçelim. Checkpoint'imizi alalım. Arkadaşlar bunu size göstereceğim. Bakın bakın bakın. Onlar gelmesine engel olun. Şöyle. Onlar geliyorlar ya. Bakın. Birine buzladım şimdi, tamam. Bunu buzlayın arkadaşlar. Buzlayın. Tamam tamam. Gel. Kaç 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 kaç. Ha, şimdi şuraya geçelim. Al gel, gel. Dilinizi uzatsın. Ya. Ya. Of, ben dilinizi uzatın dedim. Burayı buzluyorum, dillerini uzatmıyorlar. Bu nasıl bir şey ya? Ha, gel. Dilinizi uzatın. An. Oh. Oh, tekrar buzlama. Tekrar buzlama. Tekrar buzlama.
Ya biri dilini uzatsın ya. Şuraya dilini uzatsın bir kurbağa. Of. Neyse, kazanalım. Kazanacağız zaten. Bir dilini uzatacak. An. An. Bitti. Ama onda ben bitti de şu kurbağayı da öldürmek istiyorum. Şimdi öldü bu da. Tamam, bitti. Çok zordu. Oh be, chapter'ı bitirdik ya. Chapter 6 da bitti. Sadece chapter 7, chapter 8 kaldı. Chapter 7'yi de başka bir bölümde yapacağız arkadaşlar tabii ki. Ama siz kanalıma yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı, yorum tekrar atmanızı çok istiyorum. Size başka videoları da sunacağım. Epic'in arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bunu kendi başınıza oynayamazsınız. İkinci bölüm iki tane bölüm pazarısınız. O 1 ve 2. Ama 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunların hepsi paralı. Siz de ödeyebilirsiniz eğer isterseniz. Arkadaşlar ve görüşürüz. Bay bay.